Ah! Lady Nauk! Efendim Lady Nauk yüz lira göndermiş. İyi yayınlar abla. Bu arada Mamamoo diye bir grup var. Çok yetenekliler. Şiddetle tavsiye ederim. Mamamoo mu? Ya Lady Nauk, ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol desteğin için bir tanem. Ne gerek vardı Lady Nauk? <laughs> Çok sağ ol. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Mamamoo. Neymiş Mamamoo? Mamamoo. Mamamoo teaser. Dinka. Nedir bu? Benim en sevdiğim K-pop şarkısı, açılışta da açtım. Bak. La Di Da La Di Da Everglow. Bu. En güzeli bu. En güzel şarkı bu. Ben bir Forever Glow'um. <laughs> Ben bir Forever Glow artı Blink'im ben. Geliyor. Baksana zaten like'ımı da atmışım. Bana bunu yayında göndermiştiniz, hatırlıyor musunuz? Ama yayında dinlediğimde bu kadar gel, bu kadar iyi gelmemişti. Bir de şeyi izledim. Dün Blackpink'in şeyini izledikten sonra Blackpink'in Coachella performansını izledim. Bunlar sahnede de iyiler. Çünkü çocukluktan itibaren asker yetiştirir gibi o kadar büyük bir disiplinle, bak o kadar büyük bir disiplinle oturmuşlar, yetiştirmişler ki hepsini. Dansları, sesleri, performansları falan her şeyleri iyi. Gerçekten her şeyleri iyi. Ay keşke dediğim gibi e, sırf Türkiye'de değil, yani dünyadaki kitlesi de keşke hani işte şey yapmasa da herkesi ben dinlemediğime çok pişman oldum mesela. Bugüne kadar açıp izlemediğime etmediğime çok çok pişman oldum. Bak. Çünkü şimdi e, birazcık da kitleler reklam yapıyor. E, bu benim için de geçerli aynı şekilde bu arada. Benim de reklamımı aslında istemsiz olarak siz yapıyorsunuz. Atıyorum mesela beni izliyorsun, hikayende paylaşıyorsun. Hiç bilmeyen bir arkadaşım beni öğreniyor, anladın mı? Hani o yüzden düzgün bir... Enes? Ne yapıyorsun? Hazal değil mi o? Ha, Hazal zannettim. Enes Hazal'ı banladı zannettim, biliyor musunuz? Yayını kapatıp Enes'i arayacaktım şimdi. Yayını kapatıp şimdi Enes'i arayıp Enes'in yuvasını yapacaktım. Elim ayağım titredi bak, çok ciddiyim, elim ayağım titredi burada. Ay Allah, insan söyler. Heh. Hazal öyle bir şey olursa kimin tarafını tutacağımı anlamışsındır umarım. Teşekkürler. <laughs> Yani o yüzden işte ne bileyim, o benim karım olacak, o benim kocam olacak. Beğenmedin mi? Püh, Allah senin bin belanı versin. Bu tarz hareketler hoş değil. Bak açıyorum. Açıyorum şey performanslarını. Coachella performanslarını.
Bayağı iyi. Bayağı iyi. K-pop'un neyini sevdin? Altyapıları. Daha çok müzik altyapıları. Bir de çok şey, çok hareketli ya. Benim tam sevdiğim tarzda. Daha gaza getirici tarzda. Ben severim öyle şeyleri. Bir de disiplinliler lan. Ben bayılırım disiplinli insana. <clears throat> Aa, geliyor. Lisa aşkım. <laughs> Blackpink. Aye aye.
착한 얼굴에 그렇지 못한 태도 너른 몸에 속 가려진 볼륨은 두 배로 거침없이 직진 고집 보진 않지 눈치 Black하면 pink 우린 예쁘장한 savage.
Lisa arkadaki.
원할 때 대놓고 뺐지 너 뭐라도 call 못 빼기 두 손에 잡히는 fact check 궁금하면 never fact check 눈 높인 꼭대기 물 만난 물고기 좀 속해 난 toxic 유혹해 I'm foxy. 두 번 생각해. 흔한 남들처럼 착한 척을 못하니까 착각하지 마. 쉽게 웃어주는 날 위한 거야.
Ay maşallah.
아직은 잘 모르겠지. 그저 원하면 test me. 넌 불보듯이 뻔해.
Gelmez gelmez ban.
널 원했다면 Get you with that 뚜루뚜루뚜.
Altyapılara bakar mısın ya? Arkadaşlar banlanamayız çünkü zaten e, K-pop starlarına, idollerinin vücutlarını göstermeleri yasak. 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 Şirket izin vermiyor. O yüzden banlanabileceğim son şey. Benim yayın gibi K-pop. <laughs> K-pop'un içeriği benim yayın gibi, yemin ediyorum. Yasak. Evet yasak. Açık bir şekilde küfür edemiyorlar. Öyle rahat rahat. Ne bileyim işte e, özel hayatını orta yerde rahat rahat sergileyemiyorsun, edemiyorsun falan filan. Çok güzeller ya.
지금 내가 걸어가는 거리 Blackpink 사거리 또 쳐다보셔 방어를 버리는 버킷리스트 다 버려 널 당기려고 더 멀리 밀 테니까 제 멋대로 하는 banger 쪽팔 싫어하면 누가 뭐라 하라 What a face shop is another banger. 두 번 생각해.
Bakın bu anne. Anne.
착각하지 마. 쉽게 웃어주는 건 날 위한 거야. 아직은 잘 모르겠지.
Şuna bak ya, şuna bak ya.
불보듯이 뻔해. 나만은 Hit you with that
Arkadaşlar Lisa'ya çok bakmayın. Lisa benim kocam. <laughs>
Oh yeah, oh yeah. What you gonna do when I come, come through with that, that, uh,
Aha.
What you gonna do when I come,
Bak şimdi geliyor, asıl kısım geliyor şimdi, dur. Aham da geliyor. Altyapı şov geliyor, izle. Nasıl ama? Şş. Bak şimdi bir at kuyruğu düzeltecek. He. Maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Sen daha iyi dans. O doğru. Benim çok daha iyi dans videolarım var.